Bil bakalım hangi futbolcu Euro iki bin yirmi dört özele hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine konuğum ve rakibim Arden Papazyan. Hoş geldin Arden'im.
Hoş buldum abi, nasılsın?
İyiyim, çok sağ ol. Sen nasılsın?
Vallahi iyiyim ama bu konsepte zorlandım biliyorsun. En son sıkıntı yaşamıştık.
Evet. Ya burada herkes sıkıntı yaşıyor. O yüzden senin özelinde hiçbir şey yok. Hiçbir sıkıntı da yok. Biliyorsunuz bir önceki bölümlerde hep bir sıkıntı karşılaştık yani. Oldu. Şey oluyor. Karıştırabiliyoruz yani o anın heyecanıyla.
Aynen tabii.
O kadarı olur. Bugün de Euro iki bin yirmi dört özel yapıyoruz. Türkiye'yi nerede görüyorsun diye ilk bir sorumu sorayım. Biz bunu seninle bir önceki videoda da konuşmuştuk ama.
Vallahi ben konuşmuştuk aynen. Ben FIFA'da simülasyon yaptım.
Evet.
Orada yarı finale kadar gittik. Yarı finalde Portekiz eledi.
Yarı final.
Böyle bir durum yaşandı yani.
İnşallah, inşallah.
Yarı finale kadar gidersek müthiş olur ya.
Bir şey diyeceğim. Senin son simülasyonların da tutuyor bu arada.
Evet.
Hani çok yakın tahminler çıkıyor gerçekten.
İnanılmaz derbi tutmuştu saçma sapan ya.
Derbi tutmuştu. Doğru. bir sıfır Fenerbahçe yenecek demişti. Abi o zaman hayırlısı diyelim. Benim de yani son on altı turunda sanki eğleneceğiz gibi hissediyorum. Yani talihsiz bir eşleşme yaşayacağız gibime geliyor. Ama ben gruptan çıkacağımızı düşünüyorum yani.
İnşallah ya. Gruptan çıksak da yeter bu arada.
Yeter yeter aynen, bize Allah bereket versin yani. Okey, o zaman lafı uzatmadan konsepti ilk defa izleyenler için söyleyelim. Ee, ikimiz de birer oyuncu belirleyeceğiz ve birbirimize sorular sorarak bu oyuncuyu bulmaya çalışacağız. üç olan da kazanacak. Daha önce Arden'le olan karşılaşmamızda ben mi kazanmıştım sanki?
Sen kazandın.
Doğru, kazanmıştım. Bu da onun bir rövanşı olmuş olsun.
Rövanş oldu.
Hazırsan ilk sen sor isterim ben.
Tamam, sen oyuncunu seçtin mi?
Ha, oyuncularımızı seçelim. Daha <laughs> konsepti şimdi anlattım, <laughs> ben, ben unuttum.
Oyuncu seçmedim. <laughs>
Evet, oyuncumuzu bir düşünelim. Ben okeyim.
Tamam, ben de okeyim. Şöyle göstermiş olalım.
Evet. Hazırsan Arden'im ilk sorunla başlayabiliriz.
Başlayalım abi. Oyuncun Manchester City'de mi oynuyor?
<laughs>
Nasıl bir şey oldu?
Oha.
Evet mi, hayır mı? Ne oldu?
Evet.
Ciddi misin?
Manchester City'de oynuyor.
Of, şu anda var ya.
Wow.
Ele ele ele.
Yani herhalde rekor kırdım bu arada. Yani bu, bu yarışmada ilk defa bu kadar hızlı bitiş göreceğiz yani.
Ciddi misin?
Bu kurgu gibi oldu lan. Yani daha az önce <laughs> seçtim ya. İnanılmaz. Kaç stili var burada? bir, iki,
Galiba üç.
üç tane stili var. Ben böyle bir tek atma biçimi hiç görmedim Arden. Vallahi bravo, tebrik ediyorum yani. Ee,
Acayip. Ben bu arada hiç böyle bir şey beklemiyorum. Ben sıradan bir soru sordum diye düşünüyordum.
evet abi, yani gerçekten çok ekstra oldu. Tamam, yani ben de şöyle bir şey yapacağım. Madem öyle hani kızıştı, soruyorum.
Evet.
Çok da önemli sorularımı şey yapacağım, boş vereceğim çünkü bu tur gitti gibi sanki. Oyuncun Şampiyonlar Ligi finalinde oynadı mı?
Bu sene Şampiyonlar Ligi Real Madrid Dortmund oynamadı.
Oynamadı. Tamam. Çok kötü de oldu. Cevap. Ya ben şu an hiçbir şey yapasım <laughs> kalmadı ya. Modric gitti. Ee, Kanka Sabitzer şeyde Dortmund'daydı değil mi?
Sabitzer evet Dortmund'da.
Dortmund'da. Evet, bende hiç <laughs> bir hareket yok kanka.
Sen artık bu turu boş ver abi. Bu ilk
Ben bu turu saldım. Gerçekten. Oğlum kimseyi indiremiyorum. İki kişi mi indirdim ben bir de? Vay anasını. Vardır ya birileri, görmüyorumdur. Neyse varsa da artık canı sağ olsun, yapacak bir şey yok.
<laughs> Sen çok saldın.
Ya benim tadım çok kaçtı ya. Evet abi.
Şimdi üç üç tane seçenek kaldı zaten.
Teker teker ismen gitsen yine kazanırsın.
Evet ama öyle yapıp şey yapmayacağım.
<laughs> Tamam. Bir şey diyeceğim.
Ee,
Risk al. İki soruda bitirmiş ol ilk defa bir bölümde.
harbiden mi?
Bak bu hiç yaşanmadı. İki bölüm. İki soruda hiç bitmemişti.
Tamam. Ee, oyuncunun saçı sarı mı?
Hmm. Değil.
Allah kahretsin ya.
Değil. Keşke isim sorsaydım. Bence tek atacaktı. Geliyor.
Sarı saç şeyini de boşuna kullanmış oldum. Çok kötü oldu.
Evet, o, o soru güzel güme gitti.
Çok kötü oldu.
Ee, ben hiç önemli sorularımın hiçbirini şey yapmayacağım, kullanmayacağım. Oyuncun, yani neyi sorabilirim ki oğlum, çok kafam karıştı ya. Oyuncun Fransız mı?
Değil.
Tamam. Yani ne yapayım, ben bomboş bir soru sordum ya.
Bu arada kritik bir soru olabilirdi.
<laughs> Aynen bu soruyu da arayacağım gibi geliyor da neyse artık geçmiş olsun. Mbappe gitti, o gitti. Başka kim gidebiliyor? Başka giden de yok. Oğlum bu ne, ne kadar kötü başladım ben ya.
<laughs> Sen çok keyifsizlendin.
Çok kötü başladım. Evet abi.
O zaman ben direkt isim soruyorum. Rodri mi?
Değil.
Allah kahretsin ya.
Tamam, benim şu an yani bu turu kazanabilmem için bir soru sorup yani tek cevabı almam lazım. Oyuncun Xavi Simons mu?
Değil.
Oh ya keşke.
Bu arada Xavi Simons çıksaydı eğer bambaşka bir şey olurdu.
Çıksaydı var ya bak burada Türkiye'nin geri dönüşünü yapardım yani. Biz bitti demeden <laughs> bitmez diyecektim.
Acayip bir şey olurdu. Gvardiol'u seçtin sen.
Evet, oyuncum Gvardiol oldu. Abi vallahi tebrik ediyorum ya, bravo.
Benimki Szoboszlai'ydı bu arada.
Öyle mi?
Szoboszlai seçmiştim.
Hiç aklıma geldi. Of, çok hızlı bir sıfırdı.
Ama onu tek atsaydın çok üzülürdüm bu arada. Bu kadar kazanmış gibi gelip
Evet evet, bir anda tek atsam ya oradan vallahi ne güzel olurdu.
acayip olurdu.
Kanka eline sağlık. Vallahi ben hızlıca kaldırıyorum, oyuna devam <laughs> ediyorum yani.
Devam edelim abi.
Bu neymiş? Yani Arden e, gerçekten rövanşa güzel geldi yani.
O videoda da söylemiştim rövanş lazım diye bu arada.
Tabii tabii kesin. Yok. Dolu gelmiş belli, anlaşılıyor. <laughs> Evet abi yani hızlı bir bir sıfır oldu. Gerçekten helal olsun. İki soru da bitti.
Teşekkür ederim abi. Birazcık şansıma teşekkür ediyorum bu arada.
<laughs> Evet ya olsun, güzel.
Şans oldu yani.
Be- belli ki beni okudun yani. Hani City'li bir oyuncu seçtiğimi okudun yani. Yapacak bir şey yok. Geçelim e, ikinci turumuza. E, ben toparlanmam lazım. Bir moral bozukluğuyla başlamış olabilirim. Hiç sıkıntı yok. Yine bir oyuncu seçeceğiz.
Hı hı.
Beynimin içinden çıkardan. Düşünemiyorum. Kafamın içindesin şu an.
Ben seçtim.
Ee, seçtim mi?
Hı hı.
Ben de seçtim. Okey.
Sen başla abi bu sefer.
Ben başlıyorum. O kadar ben kilitlendim ki az önce yani şey depresif oldum şu an. Başlayalım abi. Oyuncun İngiltere Premier Lig'de mi oynuyor? Oradan bir başlayalım.
Hayır.
Oynamıyor. Tamam.
İki.
Güzel bir soruydu bu arada.
Evet, güzel bir soru. Yapacak bir şey yok. Artık birazcık büyük koz oynayacağız yani. İngiltere Premier Lig bakıyoruz beyler. McGinn acaba İngiltere'de mi oynuyor? Oynuyordur herhalde. Yok. Okeyiz abi.
Tamam, ben sorayım. Oyuncun... Ha, bir dakika. Soru olmaz.
Arden sorusunu düşünürken bu arayı siz de abone olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu aralar güzel bir abone artışımız var. İnşallah devamı da gelecek. Desteğiniz için teşekkür ediyoruz. Şurada aşağıda hemen tıklayarak tık tık ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz.
Oyuncun Türk mü?
Oyuncum Türk değil. İndir iki tane abi. <laughs>
Düzgün soru gelmedi aklıma.
Okey. Güzel yani, hani yine bir risk aldın.
Tutsaydı acayip olurdu bu arada.
Tutsaydı, <laughs> tutsaydı artık ben kalkar giderdim. <laughs> Ayrı bir konu. Bir, bir tane fiziki bir soru geliyor. Oyuncunun sakalı var mı? Benim en sevdiğim bu içeriklerdeki soru.
Ee, var.
Oyuncunun sakalı var. Güzel be. Çok güzel oldu. Ama böyle hani birazcık var herhalde. Düşünmenden ama. Ben direkt bebek şeyi götürüyorum.
<laughs>
Sabitzer'in mesela acaba sakalı var mı? Kimmich'in yok. Xavi Simons zaten dün doğmuş gibi tipe bak. Okey. Kaldı iki, dört, altı. altı oyuncu kaldı.
Oyuncun koyu renk saçlı mı?
Evet.
Güzel. O zaman şimdi şunları indirelim.
Bravo. Yani kumralları da aradan nasıl çıkarım diye düşünülmüş bir soru.
Az önce onu düşündüm işte, nasıl yaparım aklıma gelmedi.
Evet, bravo Arden. Hazırlanıp gelinmiş. Tebrik ediyorum. Bu arada ben bu oyunu satmayı düşünüyorum. Çok ciddi ciddi.
Çok iyi olur. Sen de zaten konuşmuştuk.
Aynen konuşmuştuk.
Acayip olur yani.
Yani arkadaşlar çok ciddi bir e, talep var. Yorumlarda görüyorum. Görmediğimi zannetmeyin. Bu oyunu satmayı düşünüyorum. O yüzden e, yorumlara gerçekten <laughs> almayı düşünürseniz bunu e, yorumlarda belirtin. Ben de oradan referans alarak harbiden bu işe bir gireyim yani. Evet. Bilgilerimizi verdik. Oyuncunun mevkisi orta sahanın ilerisinde mi?
Tamam. Ee, bir dakika. Onu düşünmek lazım. Neye göre dedin acaba bunu? Bir dakika.
Forvet hattında mı oynuyor?
Forvet hattında değil, hayır.
Forvet hattında değil diyorsun ha. Sabitzer orta saha oyuncusu. Kötü oldu bu soru. Evet deseydim bir oluyordu. Hayır dediğin için bir tane gitmiş oldu. Okey.
Oyuncun defans hattında mı oynuyor? Ben de oradan gireyim bir.
Sana kötü bir haberim var ya. Oynamıyor.
Defans hattında değil.
Defans hattında değil abi.
O zaman bu gidiyor, bu gidiyor.
Oy, inşallah hatasız gidiyoruzdur.
Evet bu arada ya.
<laughs> Sürekli o sıkıntıyla.
Tamam.
Okey mi?
Aynen.
Oyuncun daha önce Serie A'da oynadı mı?
Hayır, oynamadı.
Oynamadı mı?
Ben öyle biliyorum, oynamamıştır. Hiç öyle seri A'lık bir topçu değil yani, sana öyle söyleyeyim.
Allah Allah. Tamam, buldum ben seni ya. Ben seni bir yakaladım. Serie A sorusu da gitti. Birer birer azalıyoruz masadan.
Ne sorsak ya. Bunu da indireceğiz bu arada, öyle kalmış. Oyuncun otuz yaş üstünde mi?
Bir küçük bir check ediyorum bunu. <laughs> Bir bakıyorum. Benim oyuncum otuz yaşın üzerinde.
Üzerinde.
Da gitti.
Güzel bir soru. Güzel bir soru. Eski kan, eski toprak.
Sana bir şey diyeyim mi? Bayağı gitti ya.
Ciddi misin? Ciddi misin?
Bu da gitti.
İki tane mi kaldı?
Ve bundan da emin değilim ya. Aslında ben direkt soracağım, haberin olsun.
Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika. O zaman ben şu an yine topun ağzındayım ha. Geliyor. Seçtiğin oyuncu Luka Modric mi?
Hayır.
Aa, çok kötü cortlayacağız galiba.
Seçtiğin oyuncu Lewandowski mi?
Değil. Oh. Rahatladık.
Ya bir hata yaptım ya da büyük bir sıkıntı var.
Evet, inşallah hata yapmışsındır ama elli elli'yim. Sen iyi bir Fenerbahçe'sin.
Ne geliyor acaba?
Seçtiğin oyuncu Marcel Sabitzer mi?
Evet.
Yes, yes, yes. Ben de Ferdi ile Sabitzer kalmıştı. Yani iyi bir Fenerbahçe'sinde böyle birazcık böyle bir heves görseydim sen de direkt soracaktım Ferdi mi diye ama Sabitzer oldu aklıma geldi.
Evet, ben de onu düşündüm. Bak orada beni okudun.
Evet. <laughs> Yes. Bir bir oluyor.
Seninki şey miydi? Cimitsi miydi?
Değil.
Değil değil mi? Kimdi seninki?
Xhaka.
Xhaka. Xhaka'yı ben bir yerde eledim.
Xhaka saçta eğlenemez.
Xhaka'yı bir yerde eledim. Xhaka'nın yaşından gitmiş olabilirim belki ben. Maalesef.
Hmm.
Tam emin değilim.
Evet, sen belki daha... Ben de işte yani düşünemedim Xhaka acaba kaç yaşında? Hani ona baktım yani emin olmak istedim yani aynen.
Değil mi? Ona baktın.
Yani günün sonunda ben hatalı bir cevap vermeyeyim de sen hatalı bir kanıda olabilirsin. Hani o sıkıntı değil. Zaten oyunun kuralı da bu yani.
Zaten aynen şimdi Xhaka'nın yaşında ben emin değilsem bu benim hatam ve kaybetmem lazım yani.
Aynen. Evet, evet öyle oluyor. Genelde de ondan gol yiyoruz zaten. Olur yani, bunda bir sıkıntı yok.
Aynen.
Tebrikler. Aa, bir bire getirdik durumu.
Çok güzel oldu.
Tamam, ben bir rahatladım şimdi. Bir özgüven geri geldi. <laughs>
Sabitzer'i peki en başından beri düşünüyor muydun yoksa?
Yok, Sabitzer'e son anda döndüm. Çünkü sakalı da tam yok ya.
Öyle mi?
Orada bile eleyebilirdim.
İşte aynen.
Hani.
Sakalı ben sana şeyi soracaktım, çok belli olacaktı o zaman.
Evet, evet.
Abi bıyık falan olur mu? O yüzden düşündüm.
Evet, yapacak bir şey yok. Onu şey diye sormuştum ben bir keresinde. Belirgin bir sakalı var mı?
Ha.
O zaman Sabitzer'i eleyebilirsin. Evet, Arden durum bir bir. Yine sıra sana döndü. İlk soru sende olacak. Oyuncumuzu seçeceğiz.
Ben şöyle seçeyim.
Seçtin. Aklındaydı zaten. Ben de seçiyorum. Benim de bir süredir aklımda olan bir isimdi.
Allah Allah.
Vallahi seviyorum. Ne yaparsın? Gönül bu.
Ya burada bir, burada bir fake de olabilir. Seviyorum falan deyip.
Olabilir, olabilir. Hiç alakam yok, tanımıyorum değil mi? <laughs> McGinn.
Yani hiç bilmediğim adam.
<laughs> John McGinn'i seçmiş.
Şimdi o zaman ben senin sorduğun soruları sorabiliyor muydum?
Tabii tabii. Kendi sorduğun soruyu ikiletemiyorsun.
O zaman ha, o zaman ben diyeyim bir Premier Lig'de mi oyuncun?
Oyuncu Premier Lig'de oynamıyor.
Oynamıyor.
Evet.
Oo.
İşte gönül bu abi.
Premier Lig'de oynamıyorsa bayağı bir gider buradan.
Evet, bir kaos var. O soruda ben de bayağı bir insan eledim.
O çok güzel soru ya.
Evet.
Bu da gidiyor, bu da gidiyor, bu gitmiyor. Ha.
Şimdi sen kesin Premier Lig'den seçtin. yüzde yüz seçtin de ben Premier Lig sorusu soramıyorum. Şöyle yapacağım ben. Enteresan bir soruyla geleceğim. Ee, oyuncun bir orta saha oyuncusu mu?
Ee, Hayır.
Değil, orta saha değil. Orta sahalar eleniyor.
<laughs> Hata yapmamak adına.
Ben bir hata yapmayayım da abi. <laughs> Orta saha. E, Thomas Souček orta sahadır değil mi? Orta saha. Hı. Orada gitti, Hakan gitti, Xhaka gitti, Modric gitti. Oo, Xavi Simons gitti bayağı. McGinn acaba? E, Kimmich gider. E, Lewis gitti.
Ben sadece bir şeye bakacağım.
Tamam. Orta saha mı?
Şeye bakacağım ya. McGinn'le alakalı bir şeye bakacağım da. Yanlış indirmişiz mesela.
Okey. Yanlış mı?
Tabii McGinn'i indirmemem lazımmış. Ben hazırım.
Hazırsan abi ee, gelsin senin sorun. Güzel, sert başladı. Yarı yarıya gitti ikimizde de.
Evet, güzel başladı. Şimdi burada öyle bir soru sormak lazım ki bunlar...
Çok gergin bir ortam ya. Bu, bu formatı bu yüzden çok seviyorum yani. Ne soracak acaba diye ağzının içine bakıyorsun konunun.
Bir şey soracağım. Sen Premier Lig'de oynamıyor demiştin değil mi? Oynuyor mu? De- Oynamıyor demiştin.
Oynamıyor. Aha. Premier Lig'de oynayanları eleyeceğim yani.
Tamam. Bir dakika.
<laughs> Gelmiş. Hata gelmiş. Ama neyse, iyi fark ettim.
Son anda döndürdüm.
İyi, iyi fark ettin, iyi fark ettin.
Yok, son anda şey oldum ya. Abi çok kafa karışıyor biliyor musun?
Karışıyor, karışıyor. Anlıyorum yani. Şimdi siz oturduğunuz yerden bize sallıyorsunuz. Vay mallar diyorsunuz. Belki de öyle olmuyor işte. Burada bir heyecanlanıyorsun. Kaçıyor yani.
Ya burada karşı tarafın beynini okuma işi bilmem ne acayip kafa karıştırıyor ya.
Evet evet. Bayağı şey, strateji, satranç gibi dönüyoruz arkadaşlar.
Premier Lig'de oynayanları şöyle indiriyoruz. Aradan ayıklama işlemi olduğu için şu anda.
Evet.
Evet, ben hazırım. Şimdi ben sana soru soracağım.
Sor.
Oyuncun Bundesliga'da mı oynuyor?
Nereden biliyorsun? <laughs> Evet. Bundesliga'da oynuyor.
Oo, çok güzel. Bunlar gidiyor. Bayağı bir gidiyor. Bu da gidiyor. Bu da gidiyor. Çok gitti. Güzel oldu. Bu, bu işi sevdim şu anda. Evet.
Evet. Senin bir soru vardı. Onu ben bir aradan çıkayım. Ama o da yani bir gereksiz bir soruymuş. Soruyorum abi.
Evet.
Oyuncun Avrupa'nın güneyinden mi diyeceğim, bir garip olacak. <laughs> Böyle bir soru yok. Oyuncun bir kanat oyuncusu mu?
Evet.
Tamam. Gel buraya. Yakaladım o soruyu.
Güzel soru sordun.
Güzel soru sordum. Yani şu an buldum bile. Yani ben hani risk almamak için indirmiyorum. Ben sana öyle söyleyeyim.
Allah Allah. Ben şimdi dört seçenek arasından risk alsam mı bilmiyorum. Almayacağım. Ben diyeceğim ki oyuncun Alman mı?
Almam. Bir mi kaldı?
İki kaldı.
İki kaldı. Of. Güzel, bulamayacaksın. Ee, şimdi bunun adı mümkün değil, söylemesi çok zor. Yani bunu söyleyemem ben bunun adını. Ama oyuncun Kvarat.
Değil.
<laughs> Allah razı olsun, beni büyük bir dertten kurtardın öncelikle.
Aa, o değil mi?
Değil.
Boku yedik. Ben bir yerde herhalde hata yaptım. Çünkü bu ikisi kanat sınıfı mı bilmiyorum. Hadi bakalım. Neyse. Hayırlısı olsun.
Oyuncun Kimmich mi?
Aa! Kimi?
Vay be.
Ya of ya. Of ya. Bravo. Bravo. Bravo.
Benimki Cole Palmer'dı bu arada.
Palmer mı? Palmer orta saha değil mi lan?
Kanat. Ben de çok düşündüm onu.
Ben Palmer'ı vallahi C M falan zannediyorum. Hep ortada oynuyor.
Ya S L O ama işte orta sahada değil kanat yani aslında.
Evet.
Orada çok orta saha deyince ben şeyi düşündüm.
Anladım anladım. S L K.
Merkez orta saha, defans veya ofansif düşündüm.
Doğru yani şimdi çok da hani orta sahanın solunda gibi konumlanmıyor artık yani. Sol kanat diyorsun yani. Okey, ben
Orada biraz şey oldum ama Palmer'ı elemiş miydin o yüzden?
Palmer'ı elemiştim. Ben orta saha sorusunda elemiştim. Çünkü Palmer'ı ben böyle C A M diye konumlandırıyorum kafamda.
Ha.
Genelde de öyle oynatıyordu bu arada. Kanat olması biliyorum biliyorum.
Bir bakalım bu arada. En kötü yazmayız sayıyı bu arada. Transfermarkt'ta on numara diyor abi mevkisine.
Değil mi?
Sen haklısın yani.
Evet.
O yüzden bence saymayalım ya harbiden.
Yok, önemli değil. Yo yo bence okey ya.
Ya da berabere sayalım bunu.
Berabere sayalım. Alan kazanır diyelim. Yani bunu iki iki diye sayıyoruz.
Aynen.
Garip oldu.
Berabere sayalım bunu.
<laughs> Aynen, alan kazanır yaparız. Sağlık olsun. Arkadaşlar bir garip bir durum <laughs> oldu. Ee, evet, mevkiler karışıyor.
Ya bu mevkiler çok karışıyor.
Bunun da bir çözümü yok yani. Hani çoklu mevki mesela Ferdi bile kanat geçiyor olabilir yani. Hani şey değil. Adını sen söyle. Adam bir sezon sol bek oynadı da kanat mı? Kanatta da oynadı yani.
Doğru.
Evet, geldik final rounduna. Ee, bunu alan kazanıyor.
Aynen öyle.
Oh, güzel bir oyuncu seçmek lazım ya. Öyle alelade değil yani. Ben okeyim galiba ya.
Ee, bir dakika. Ben de okeyim.
Seçtim mi?
Seçtim. Buyur abi sendeyiz.
Ben soruyorum değil mi?
Aynen.
Oyuncun Bundesliga'da mı oynuyor?
Hayır.
Güzel. Tamam. Sıkıntı yok. Sabitzer gitti. Xavi Simons gitti. Kimmich gitti. Wirtz gitti.
Oyuncun Serie A'da mı?
Ee, benim oyuncum Serie A'da değil.
Değil. O zaman Serie A'lara bay bay diyoruz. Kenan'ım da gitti. Bu da Serie A. Evet tamam.
Geliyor.
Buyur abi bekliyorum.
Oyuncunun saçları kısa mı?
Kısa.
Tamam. Tamam. Şimdi az önce adını söylemekte zorlandığım adamın saçı uzun bu arada.
Ona uzun mu diyoruz?
Tamam, kısa.
Bence kısa.
Ama Ferdi'ninki uzun kanka. Yandan ayırmış. Bastoni'ninki uzun yani.
Ferdi'ninki uzun.
Mesela senin saçların uzun mu?
Değil.
Uzun abi. Kenan Yıldız'ın bir de bak yanları da var.
Değil. <laughs> Bunu yorumlara yazsanız da bu ilginç bir tartışma konusu bu arada.
<laughs> Ya Arden'in saçı uzun değil mi arkadaşlar? Bir bakın ya.
Şimdi senin dediğin şeye göre cevaplayayım. Uzun bu arada. Senin dediğin eğer öyle düşünüyorsan.
Tamam, yok yok ben hadi Bastoni ile şeyi tuttum yani. Okey.
Tamam. Ee, şimdi ben soruyorum.
Ne geliyor acaba? Çok kıllandırıyor.
Oyuncun Big Six'te mi oynuyor? Bu legal bir soru değil mi bu arada?
Legal. Big Six dediğin en, en iyi altı lig.
Yok şey, Premier Lig'in en iyi altı takımı.
Ha şey Premier Lig'deki. Abi bunda bir sıkıntı çıkıyor. Sen o yüzden say altınını.
Tamam. Ee, Arsenal, Tottenham, Manchester City, Liverpool, Manchester United.
Tamam. E, oynuyor.
Oynuyor.
Hı hı.
Bir dakika. Sıkıntı var o zaman. Şunları indirelim. Ana bayağı gidecek.
Bayağı gidecek.
Bu da gitti. Oo. Chelsea de var bu arada içinde. Big Six'in.
Chelsea var.
Ha.
Ben Chelsea'yi zaten hep sayıyorum da.
Değil mi? Hayır onu saymadım ben çünkü.
Evet, evet. Şey, Tottenham giriyor mu girmiyor mu'nun derdi oluyor bazen.
Değil mi?
E, Emir'le o sıkıntıyı yaşamıştık, o yüzden bir saydık.
Vallahi bayağı gitti. Ben sana söyleyeyim abi.
Valla.
Harbi çok gitti. Tamam.
Oyuncun savunma dörtlüsünde mi oynuyor?
Hayır.
Güzel. E ne oldu? Çok da bir bok gitmedi yine. Kaç var orada? iki, dört, altı, yedi, sekiz. Eyvah. Evet abi. Güzel bir final oluyor.
Güzel oluyor. Şimdi bir risk alacağım.
Hı hı.
Şimdi çok orta saha var.
Tamam.
Orta saha daha önce sormadım. Orta saha değilse kazanırım. Oyuncun orta saha mı?
Değil.
Değil misin ya abi?
Bitti mi diyorsun?
Bence çok az kaldı yani.
<laughs> Kapatıyor muyuz kameraları Arden? Gidiyor muyuz?
Yani burada orta saha değil dedin.
Yapma ya. Evet değil. Orta sahaları.
Orta sahalar gidiyor. Şu neydi? Şunları indirdik. Yanlış şey indirdim yine. Heyecan, abi heyecanlanınca böyle oluyor biliyor musun ya? İnşallah sırf yanlış indirdim diye kaybetmem. Evet.
Sana öyle bir soru soracağım ki bak.
Orta saha olmadığı için orta saha benim iki tane kaldı. Yanlış yoksa.
Yani evet. Ya, ya defans olacak ya forvet olacak kalan ikili.
Aynen.
Okey mi? Tamam. Şimdi Arden'im hazırsan.
Ben hazırım. Aradan bir kontrol çekiyorum sadece. Buyur abi.
Bir şeye bakıp öyle soracağım sorumu. Çünkü bak bu çok riskli bir soru.
Tamam. Acayip bir soru geldi galiba senden. Bek ben hepsini baştan kontrol ediyorum bu arada.
Bak, bak geliyor geliyor. <laughs> Sen evet, evet. Soruyorum. Hazır olduğunda soracağım.
Ben, ben hazırım. Sen sorabilirsin.
Seçtiğin oyuncu Fransa'ya komşu bir ülkeden mi?
Buna benim de bakmam <laughs> lazım.
Söylüyorum. İspanya, İtalya, İsviçre, Almanya.
Değil.
Bunlar değil.
Değil.
Belçika yok değil mi be? Belçika, Lüksemburg, Almanya, İsviçre, İtalya, İspanya.
Değil.
Değil.
Ya kendi şeyi değil mi? Irkı yani. Heh, değil.
Evet, ırk ırk. Kendi ırk. <laughs> Galiba sıfır indiriyorum ha. E, Rodri gitti. Çaka gitti. Bitti. Fransa gitti. Ya Fransa niye gitti ki? Fransa'nın komşusu mu diye sordum belki Fransız. No, bir tane iki, bir tane indirdim ben galiba. Çok kötü oldu oğlum bu.
Ben şimdi bir soruyla ya ikiye ya teke indireceğim.
Hayırlısı.
Oyuncunun kulüp takımının forması, ana forması kırmızı mı?
Evet.
İkiye indik.
Güzel. Bir, bir tur tutacağım seni inşallah. Bakıyorum şimdi. <laughs> Çok fazla İngiltere'de var. Yani hangi soru o ki bire düşsün ihtimal falan. Yani öyle bir soru var mı acaba? Sakallı gitti. Kanka, oyuncunun saçları siyah mı?
Hayır.
Of. Siyahlar gitti abi.
Geldim geldim, buldum seni. Net buldum.
Ben de sakalı kullanacağım. Sakallı mı oyuncun?
Şu muydu? Bakayım kanka.
Görmeyeyim hiç şöyle.
Sakallı. Eyvah. Buldum buldum.
İnşallah.
Bulamadım. Hayırlı işler. Ben sana bir kayıt süresiyle bir beş dakika önce bir yoklama attım sana.
Hı hı.
Seçtiğin oyuncu Kevin De Bruyne mi?
Hayır.
Aa, o yoklama tutarsızmış.
Saliba mı?
Evet.
Oh. Hata yapmamanın mutluluğu bu arada.
Bravo be.
Bak kesinlikle kazanmanın değil ya. Hatasız buraya kadar geldim ya. Ona mutluyum.
<laughs> Doğru.
Benimki Højlund'tu.
Højlund mu? Baba Højlund'u ben bak hangi soruda elediğimi hatırlıyorum.
Hangisinde?
Saçları uzun mu? Bak şimdi ben <laughs> bu sorunuzda Højlund'un da saçı uzun değilse
Ama sana dedim ya, şey, senin dediğin gibi ise uzun dedim. Sen öyle deyince dedim hani senin dediğin gibi ise uzun diye. Orada öyle bir şey oldu.
onu ben diğerlerine indirdim de Højlund kaynadı arada. Onu çok erken indirdim herhalde.
Abi bu, bunu bu arada yorumlara yazın. Uzun saç.
Bir şey değil yani. Højlund'un fotoğrafı şu an burada var. Bu adamın saçı uzun mu değil mi? Yani çok net uzun ya.
<laughs> Peki se- senin saçın uzun mu?
Kısa. Seninki uzun baba.
Ama bak uzunluğuna bak. Mesela senin...
Ama öyle değil. Ama ikiye ayrılmış saç.
Ha sen ikiye ayrılınca...
Abi ikiye ayrılınca saç belli ki bir olay var orada yani. Benim saçım da bu çok kısa değil yani ama uzun da değil yani.
Vay Højlund orada gitti ha.
Højlund orada gitti abi ya. Neyse sağlık olsun. Souček ve Kane kalmıştı son ikiye. Ben Kane'e gidecektim.
Bence Højlund kalsa bulabilirdin bu arada.
Evet bulabilirdim. Ama yani De Bruyne hani az önce Belçikalı mı diye sordum. Orada bir...
Ben orada ufaktan bir renk vermiş gibi yapmaya çalıştım.
Ay, bravo. Evet bravo.
<laughs>
Güzel bir blöftü. Eline sağlık. Vallahi bu turda harbiden sen kazandın. Güzel bir e, rövanş oldu gerçekten.
Güzel rövanş oldu abi.
Teşekkür ederiz. Emeğine sağlık. Bir alkış alalım ya vallahi yani.
Ben teşekkür ederim abi.
Evet bu formatında kazanan sen oldun.
Bu o meydan okumaya gidebiliriz ikimiz bu arada, ben sana söyleyeyim.
Bu meydan okumayı kesinlikle değerlendirelim.
Bir değerlendirelim yani.
Bence bir sonraki ay şu Euro iki bin yirmi dört bitsin. Özel bir şey yapalım. En iyi, en, şöyle yapalım hatta. Bonservisi en yüksek yirmi oyuncu yapalım.
Acayip bir savaş olur burada.
Ha, Hodri meydan olsun böyle, bakalım ne oluyor.
İşte o zaman saç mevzusu falan burada kan çıkar abi.
Aha, kan çıkar. Sen o soruyu sormadın mı falan diye bağlar burada. Hani <laughs> herkes birbirine girer. Ama güzel bir şey olur, kapışma olur.
<laughs> Güzel, eğlenceli olur.
Bunu da istiyorsanız arkadaşlar. Bu arada yorumlarda bayağı bir şey konuşacağız. O yüzden yorum yazmayı unutmayın. Ee, inşallah onu da yapacağız. Biz takımız Arden'le, Emir'le e, Uğur Karakullukçu bir takım. Bakalım.
Aynen güzel olur valla.
Kaybeden kazanan hiç belli olmuyor. Böyle şeylerde biz kaybedecek gibi gözükebiliriz ama hiç belli olmuyor.
Biz underdog bir takım oluruz öyle bir şey olursa.
Ha tabii tabii. Bir yapışırız oradan tutarız puanların <laughs> hepsini.
Abi teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim abi.
Valla.
Çok eğlenceli zaten.
Evet, bu format gerçekten seninle de çok güzel bir renk aldı yani. Mutluyum seninle çektiğim için de.
Ben de öyle abi, çok güzel ya.
Ayağına sağlık.
Sana dedim ya video ortasında keşke bitmese diye daha çok oynayalım.
Evet evet, <laughs> Arden çok bitirmek istemiyordum. Seviyoruz çünkü oynamayı gerçekten. Bunu da dediğim gibi inşallah böyle bir satma gibi bir gayem var. Bunu da harbiden bir bakalım yani. Bir toparlarsak inşallah bir şeyler yapacağız. Onu da kesinlikle sizi bildiriyor oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Öpüyoruz sizleri.
Hoşça kalın.